Brawl Stars 12 Aralık 2018 tarihinde Supercell tarafından çıkarılan bir oyun. Ve şu anda gördüğünüz gibi ekranda Brawl Stars var. Ve ben bu videoda en çok da benim için Brawl Stars'ın neden bittiğini ve genel olarak Brawl Stars'ın neden çöküş yaşadığını, insanların neden bıraktığı hakkında bu videoda sizlere bu konulardan bahsedeceğim ve açıklığa getireceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce, videoya başlamadan önce, bunları anlatmadan önce sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben bu videoda öyle çok editli ya da ne bileyim Brawl Stars'ın çok içine dışına girmeyeceğim. Daha çok kendi böyle bırakma sebeplerimi ve böyle Supercell'in yaptığı yanlışları söyleyeceğim. Ve Brawl Stars'ın benim için neden bittiğini bu videoda açıklayacağım. O yüzden şunu söyleyeyim. Benim için şu sebepten bitmiş olabilir, sizin için başka sebepten bitmiş olabilir. Bu kişiden kişiye değişir ama ben bu videoda genel olarak çoğu insanın bırakma sebeplerini açıklayacağım ve benim için de en çok neden bittiğini açıklayacağım. Lafı da çok uzatmadan isterseniz maçlara geçelim, maçlarda anlatayım. Evet, bir zamanlar çoğumuzun özellikle 2019-2020 zamanında çok büyük kitlenin oynadığı bir oyun olan Brawl Stars şu anda neredeyse artık bitmiş durumda sayılır. Yani şunu söyleyeyim, oyun tamamen bitmiş değil ama eskisi gibi yükselişte de değil. Ve bana kalırsa gün geçtikçe bu popülerliği de bitmeye, azalmaya başlıyor. Şimdi ben bu videoda sizlere ne için Brawl Stars'ın böyle bittiğini, ne zamanlarda yükseldiğini, neden alçaldığını, yani bu ne kadar çok oynanırken bir anda neden düştüğünü, neden azaldığını, bu tarz şeyleri en detaylı şekilde sizlere anlatacağım. Ve çok da uzatmadan başlamak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Brawl Stars ne zaman Prime'ını yaşadı? Bana kalırsa ki çoğu oyuncuya göre de böyle. 2019-2020 zamanında kesinlikle çok büyük bir yükselişe geçti. Zaten oyun 12 Aralık 2018 tarihinde küresele çıktı. Bakın ben bu beta sürümünü falan demiyorum. Küresele 12 Aralık 2018 tarihinde tam olarak çıktı. Ve oyun 2019'un ortalarında gerçekten çok popüler, çok böyle oynanan bir oyun haline geldi. Niye? Çünkü o zamanlar kimisine göre çok güzel zamanların geçtiği, kimisine göre çok kötü zamanların geçtiği bir virüs çıktı. Koronavirüs çıktı. Ve o virüsle birlikte çoğu kişi, yani çoğu kişi dediğim şunu söyleyeyim bu arada. Yani bu hastalıklar falan ya da ölen insanları kastetmiyorum. Ölen varsa Allah rahmet eylesin. Çoğu kişi arkadaşlar Brawl Stars'ı gördüğü yükledi ve oynamaya başladı. Özellikle koronavirüs çıktığından beri ve insanlar evde kalmak zorunda olduğundan beri zaten yapacak başka bir şey yoktu. Yani insanlar ne işe gidebiliyordu. Bu arada ölüyorum, arkadaki gameplay'i şey yapmayın. Şu an sizlerin maksat canı sıkılmasın diye şey yapıyorum.
Neyse, konuyu çok dağıtmayalım. Dediğim gibi işte arkadaşlar, korona ile birlikte birçok kişi bu oyunu oynamaya başladı. Yani yapacak başka bir şey yoktu ve bu kişilerin arasında ben de vardım. Ben de 2019'da bu oyunu oynamaya başladım. Tabii o zamanlar oyun daha yeniydi. Oyunda 20'li karakter vardı. Çoğu şey böyle yani basit mekanikten oluşuyordu. Fakat insanlar bir şekilde içine çekip oynatmayı başarıyordu ki başardı da zaten. Ve oyun bu şekilde bir süre popülerliğini sürdürdü ve güzel bir şekilde ilerledi. Peki bu oyun ne zaman böyle daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yükselişi bitmeye başladı? Oyun arkadaşlar bizim Türkiye'de de özellikle çok popüler bir oyundu. Fakat 2020'den sonra, hatta 2020, bu arada 2021'de de oyun yine çok fazla oynanan bir oyundu. Ama sonrasında ne oldu diye soracak olursanız, bana kalırsa arkadaşlar oyun kutular gittikten sonra bitti. Yani oyunun bence yaptığı en büyük hata kutuların kalkmasıydı. Ama bu arada şunu da söyleyeyim. Benim için kutuların kalkması oyunu bırakmamdaki en büyük sebep değil. Benim için en büyük sebep oyunun yani genel olarak oyunun bozulmasıydı. Yani bozulma dediğim kitlenin bozulması, eski şeyin olmayışı. Yani benim için oyun genel olarak harbiden kutulardan sonra bitti. Yani sırf kutulardan dolayı değil ama kutuların da tabii ki de çok büyük etkisi var. Ki oyunu bırakanların çoğu zaten kutular gittiği için kalktı. Yani şimdi biz mesela burada niye Star hediyesi açıyoruz ki? Yani kutular varken niye Star hediyesi açalım? Yani biz o kutuları açtığımızda 6 yazdığında aşırı sevinen kişilerdik. Yani 6 yazdığında aksesuar bile çıksa daha mutlu oluyorduk. Ama oyun gitti kutuları kaldırdı ve oyunda büyük bir değişim yaşandı. Özellikle bu arada bana kalırsa 2021, 2020 falan diyorum da 2022'de bile popüler bir oyundu. Yani 2022'de bile çok oynanan bir oyundu ama 2022'den sonra gerçekten yani o eski popülerliğinden neredeyse eser kalmadı diyebilirim. Yani bu arada şunu da söyleyeyim. Yine 2023'te de oynanan bir oyundu ama 2022, 2021, hatta 2019, 2020'deki yani o işte 3 yıllık süreçteki çok fazla oynanan, yani böyle çok fazla oynandığı için o kadarki popülerlikten sonra 2022-2023'te bile ne kadar çok oynansa da yani o 2021'deki zamanı hatırlatmadığı için gerçekten büyük bir düşüş vardı. Yani o yüzden oyun gerçekten düşmeye başladı 2022'den sonra. Yani 2023'te benim için dediğim gibi yine çok oynandı fakat 2022-2021 gibi değildi. Ve tabi bundaki en büyük etkenlerden biri de kutuların sonradan kalkmasıydı. Yani kutuları kaldırdıklarındaki amaç neydi bilmiyorum, yani oyuncular bile bile resmen çoğu kişiyi dediler ki biz kaldırıyoruz, sizler de oyunu silin. Ve o kutuların kalkmasıyla gerçekten büyük bir değişim yaşandı.
Yani çoğu kişi bakın bunu abartısı söylüyorum, benim çevremden de vardı çünkü hatırlıyorum. Yani çoğu kişi hesabı o kadar iyi olmasına deli gibi o zamanlar bile benim para yatıran bazı arkadaşlarım vardı. Onlar bile sırf kutu kalktığı için oyunu bıraktılar, oyunu sildiler. Ama orada bırakıp yine tekrar oynamaya başlayanlar oldu. Onlar zaten bir anlık böyle üzüntüyle çoğu kişi bıraktı. Daha çoğu kişi demeyeyim de bazıları o anki üzüntüyle hemen bıraktı tepki göstermek için ama sonrasında tabii tekrardan yeni yükleyenler oldu. Ve yine pek öyle aşırı bir değişen bir şey olmadı ama. Yani yine de hala eskisi gibi popüler olmadı. Ve zaten Brawl Stars arkadaşlar o 2020'deki popülerliği bence bir daha, yani çok büyük konuşmak istemiyorum ama hayatı boyunca bir daha yaşayamaz. Yani bana kalırsa öyle. Bir daha ben asla tekrardan eskisi gibi popüler olacağını asla düşünmüyorum yani. Büyük konuşmak istemem. Ben de yani tabii öyle olmasını da isterdim ama ben öyle olacağına hiç imkan vermiyorum. Keşke olsa ama ben gerçekten dediğim gibi imkan vermiyorum. Yani genel olarak bu konu hakkında daha da özellikle Brawl Stars'ın neden düştü, işte kutular falan zaten bahsettim. Ama genel olarak şimdi yavaştan arkadaşlar benim için neden bittiğini sizlere anlatmaya başlayacağım. Ben arkadaşlar yani zamanında özellikle yani şöyle söyleyeyim. Gerçekten 2021-2022'de deli gibi oynuyorum yani günlük 3-4 saat belki daha fazla oynarken şu anda günde maksimum 20 dakika duruyorum. Yani günlük ödül alıp çıkabiliyorum bazenleri. Peki bu oyun benim için niye böyle oldu? Birincisi arkadaşlar kutuların gitmesi. Yani benim için çok saçma bir sebepti yani gitmesi. Sebep dediğim bu arada yani bırakmam için demiyorum. Yani gitmesi saçmaydı onu diyorum. Ve benim için birinci sebeplerden biri buydu. İkinci sebep kitlesinin bozması. Yani kitle harbiden gerçekten çok garip bir kitlesi vardı. Yani ben kitleyi nedense bir türlü sevmedim. Tamam oyun zaten öyle çok ne bileyim böyle zaten ağır başlı kişilerin oynayabileceği tarzda bir oyun değil biliyorum. Fakat ama yine de yani dediğim gibi harbiden kitlesinde de bazen çok yani ne diyeyim ki arkadaşlar, kitlesi gerçekten çok garip bir kitlesi vardı. Ve bir diğer sebep olarak da şunu söyleyebilirim. Oyunun getirdiği güncellemeler. Bakın oyuna yalan yok yani Supercell uğraşıyorlar, emek veriyorlar. Hayır, böyle her zaman yani yazın bile adamlar tatil yapsa bile her zaman bir şekilde bir güncelleme getirip bir şeyler yapıyorlar ki bu da güzel bir şey yani. Bu emek vermeleri, uğraşmaları güzel bir şey bence. Bu gerçekten güzel bir şey ama yani getirdiği arkadaşlar güncellemeler, etkinlikler bana kalırsa çoğu saçma, gereksiz etkinlikler. Yani bunları getireceğine gerçekten en basitinden söyleyeyim bir mega kutu veren, böyle normal harbiden kutu falan veren bir etkinlik getirseler bakın gerçekten yani büyük konuşurum. Oyun gerçekten yani var ya sırf o etkinlik için, sırf o kutular için yükleyenler bile olur. Ya oyun zamanda Yok Omega kutuymuş. Yok şuymuş buymuş getirdi ama benim dediğim bu normal kutular yani böyle etkinlik yaptıkça böyle şey yaptıkça gerçekten bir kutu açtığımız bir etkinlik olsa yani bunu gerçekten büyük olarak söylüyorum. Büyük <laughs> olarak demeyeyim de bu arada yanlış anlamayın. Yani harbiden büyük konuşurum. Gerçekten çok büyük bir yüklenme yani oyunun tekrardan sırf o etkinlik için bile yükselme yaşanabilir. Ama getirmez oyun. Çünkü yani gerçekten her güncel Eşref Tek. Evet. Her getirdiği güncelleme ile birlikte bence daha da eskiye kötüye gidiyor bana kalırsa bu arada onu söyleyeyim. Yani benim görüşüm öyle. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Benim için işte oyunun başlıca bırakma sebepleri bunlar ve eskisi gibi tabii ki de eski hazı vermemesi yani eski tadı vermemesi. Yani oyun şöyle söyleyeyim. İstediği kadar böyle eskileri getirsin. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası böyle işte anlatmak istediklerim. Benim de bırakma sebeplerim bunlar. <laughs> Yani bırakma diyeyim bu arada şimdi diyenleriniz olabilir. Bum bırakmış halde oynuyorsun falan. Ben bildiğiniz gibi şu kanalda 500'den fazla video çekmişimdir. Bu arada şu an baksanız 300'lü bir şeydir ama normalde yani baksanız ben bu arada çoğu videoyu sildim, onu da söyleyeyim. Yani çoğunu sildim derken şöyle söyleyeyim. Silme şu anlamda diyorum. Yani bazı gereksiz bulduğum şeyleri sildim işte arkadaşlar. Bazıları böyle kötüydü. Sildim. Ve 300 tane Brawl Stars videom var. Fakat bende artık gördüğünüz gibi kanala bakarsanız neredeyse Brawl Stars artık gelmiyor yani. Bu da belki son Brawl Stars videosu olabilir. Ha belki devamı da gelebilir bilmiyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bırakma sebeplerimin bir diğer en büyüğü ise sizlerin artık izlemiyor olmanız yani. Benim gerekli kitleye ulaşamıyor olmam, izlenmemesi de büyük bir sebep benim için. Yani ben izlenmeyeyim bu oyunu ve artık eskisi gibi zevk almadığım bir oyunu neden çekip paylaşayım ki yani. Ne siz diyorsunuz ne ben zevk alıyorum. Böyle ne anlamı var? O yüzden çekmedim ve çekmiyorum da. Tabi bu karar değişebilir. Sizlerin yorumlarına bağlı. Ama daha da bir şey demek istemiyorum. Videoyu burada sonlandıracağım. Buraya kadar izleyen dinleyen varsa teşekkür ederim. Like atıp abone olarak da destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. İnanıyorsanız Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.